Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soslu elmalı pasta yapıyorum. Öncelikle 1 yemek kaşığı kuş üzümünü kaynar suyla ıslayıp kenara alıyorum. Karıştırma kabıma 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt ve 1 su bardağı sıvı yağını alıyorum. Homojen kıvama gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra yumurtaları eklemeden önce 1 su bardağını ayırıyoruz. En son pastamızın üzerine gezdireceğiz çünkü sosumuz dediğimiz bu olay. Ayrıyeten bir işlemimiz yok. Hem pratik hem çok lezzetli. Şimdi kek harcımızı yapıyoruz. 3 yumurtayı ekliyorum. Yarım limon kabuğu rendesi. Ben bunun verdiği rehayı çok seviyorum. Dilerseniz siz eklemeye de bilirsiniz. Yaklaşık 2 su bardağı kadar un kullandım. Kabartma tozunu da bu esnada ekliyorum ki eşit bir şekilde dağılsın. Unu muhakkak eleyerek ekleyin ki hem topaklanmayı önlersiniz hem de kekiniz daha güzel kabarır. Borcamın tabanını ve yanlarını önce tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Ardından kek harcımı içerisine döküyorum. Eşit bir şekilde dağıtıp bir iki kere sağ sol sallıyorum. Bu esnada kuş üzümünü de süzgece aldım. Elmalarımı verev olacak şekilde sırayla diziyorum. Kuş üzümlerimi de serpiştiriyorum.
Önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayardaki fırınıma kek harcımı veriyorum. Nar gibi kızaran kekimi 2 dakika bekletiyorum ve sonrasında kenara ayırdığım sosumu fırça yardımıyla kekimin üzerine güzelce dağıtıyorum. Hem görüntüsüyle hem de tadıyla çay saatlerinin favorisi olacak bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Asla pişman olmazsınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.